Merhaba sevgili 6. sınıf öğrencilerim. Fen Hocam kanalımızda yeni bir yazılı sınav hazırlık videosu için birlikteyiz. Bu videomuzda 20 sorunun çözümünü birlikte yapacağız. Kanalımıza ilk kez katılan arkadaşlar, abone olup bildirimleri açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Hadi bakalım, başlıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, birinci sorumuzla çözümlerimize başlıyoruz. İlk sorumuzda solunum sistemi ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır denilmiş. A şıkkında akciğerler pembe renkli süngerimsi yapıdadır. Bu bilgimiz doğru arkadaşlar. B şıkkına baktığımızda bronşçukların akciğerler içerisinde dallanmasıyla oluşan ince kanallara bronş denilmiş ki burada verilen bilgi tam ters şeklinde olmalıydı. Yani bronşlar akciğerler içerisinde dallanarak bronşçukları oluşturuyordu. Yani bu bilgimiz yanlış arkadaşlar. Ulaşacağımız cevap B. Yine de C ve D şıklarını da sizler için okuyorum. Akciğerlerin yapısında bulunan hava keselerine alveol denir. Bu bilgimiz de doğru arkadaşlar. Hava keseleri ile kılcal damarlar arasında gaz alışverişi sağlanır ki böylece kanımız oksijence zengin hale getirilmiş olur. Birinci soruda ulaşacağınız cevap B seçeneği olmalıydı. İkinci sorumuzda kuvvet ünitesinden bir soru arkadaşlar. Burada iki tane bilgi veriliyor size ve kırmızıyla gördüğünüz bölgelerde seçim yapmanız isteniyor. Hemen bakıyoruz. Dengelenmemiş, dengelenmiş kuvvetler etkisindeki cisme etkeden net kuvvet sıfırdır. Bu bilgi benim için önemli. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, dengelenmiş kuvvetler etki ediyorsa net kuvvetimiz neydi? Sıfırdı. O zaman doğru cevap için dengelenmiş ifadesini kullanmalıyım. Burada elimde B ve C seçenekleri kalmış oldu. Dengelenmemiş, dikkat edin arkadaşlar, altını çiziyorum. Kuvvetlerin etkisindeki bir cisim sabit süratle gitmez biliyorsunuz. Hızlanabilir ya da yavaşlayabilir. Burada seçeceğiniz cevap hızlanabilir olmalı. O zaman C'yi de eledik ve yine cevabımız B seçeneği olmalı sevgili öğrencilerim. Evet sevgili arkadaşlar, sırada üçüncü sorumuz var. Üçüncü sorumuzda gördüğünüz gibi bizi bir kalp resmi karşıladı. Yukarıda insan kalbinin şekli verilmiştir. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır arıyoruz arkadaşlar. Hatırlayalım, kalbi görür görmez bize göre sağ kalbin solu, bize göre sol kalbin sağı olacaktı. Bunu hemen buraya ilettik. 2 numara, biliyorsunuz üstteki odalarımıza kulakçık diyorduk. O zaman buraya sol kulakçık, karşısına da sağ kulakçık yazdık ve alttaki odalarımızda sol karıncık, Diğer tarafa da sağ karıncık yazdım arkadaşlar. Hemen hatırlıyoruz. Sol tarafımızda temiz kan. Temizden kastettiğimiz burada oksijeni fazla olan kandı arkadaşlar. Oksijen bilgisini de buraya yazıyorum. Bu tarafta da ne vardı? Kirli kanımız vardı. Kirli kandan kastettiğimizde nedir? Karbondioksittir arkadaşlar. Karbondioksiti bol olan kana kirli kan dedim. O zaman 1'de demiş. 1 neresiydi arkadaşlarım? Sağ kulakçık. Ne var? Kirli kan var. Bakın karbondioksit oranı fazla. Bu bilgimiz doğru. Biz yanlış arıyoruz. 2'ye baktığımızda sol kulakçık oksijen oranı fazla olan, bakın temiz dedik ve buna da doğru diyorum. Üçüncü neresi arkadaşlar? Sağ karıncığımız. Sağ karıncığımızda oksijen oranı az ya da karbondioksit fazla. Bu bilgim de doğru. O zaman cevabım D olacak. Neden yanlış? 4'te. 4'te kim var? Sol karıncık. Karbondioksit oranı fazla olan kan değil, oksijen oranı fazla olan kan olacaktı. Ve bu bilgi yanlış oluyor sevgili öğrenciler. Dördüncü soruya geçiyorum. Yukarıda verilen organların ortak olarak vücuttan uzaklaştırdığı yapı hangisidir demiş arkadaşlar. Baktığımızda bütün bu yapıların ortak olarak vücuttan uzaklaştırdığı yapının su olduğunu görüyorsunuz. Zaten kan vücuttan uzaklaştırılan bir yapı değil. Yağ da aynı şekilde arkadaşlar. Tuz ve su olabilirdi burada ama kalın bağırsaktan tuzu atmıyoruz biliyorsunuz. Besin artıklarını atıyoruz. Akciğerlerimizde de solunum gazlarından karbondioksiti ve su buharını atıyorduk. O zaman ulaşacağınız cevap su olacaktır sevgili öğrenciler. Beşinci soruya geldik arkadaşlar. Güneş ve ay tutulmasıyla ilgili aşağıdaki bilgileri gruplandırdığımızda hangisi diğerlerinden farklı bir grupta yer alır? Hemen bakıyorum arkadaşlar. Dünya, güneş ve ay arasındadır. Eğer dünya güneşle ayın arasına giriyorsa ayı bir süre göremeyeceksiniz ve bu olayı biz ay tutulması diye adlandırıyorduk. B şıkkına bakıyorum. Ayın gölgesi dünyanın üzerine düşer. O zaman ay arada demektir. Biraz öncekine göre farklı bir durum ortaya çıktı. O zaman burada bir güneş tutulmasından bahsediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz C şıkkında. Ayın yeni ay evresinde arkadaşlar, ayın yeni ay evresinde ay yine nerededir? Dünya ile güneş arasındadır. O zaman yine güneş tutulmasından bahsediyoruz demek. İki tane güneş tutulması olduğuna göre aslında cevabı ne yaptık? Yakaladık. D şıkkına da bakıyorum. Dünyanın sadece belli bölgelerinde gözlemlenebilir. Evet, ayın gölgesinin düştüğü yerler sadece bu durumu gözlemleyebilir. Hangi durumu? Güneş tutulmasını arkadaşlar. Burada ulaşacağımız cevap A seçeneği olmalıdır.
Hadi hep birlikte 6. soruya bakalım. 6. sorumuzda gördüğünüz gibi iki tane dinamometre var sevgili arkadaşlar. Bunlar özdeşmiş ve uygulanan kuvvetlerin hangi özellikleri aynıdır diyor arkadaşlar. Bakıyoruz, hemen gözümüze bir şey çarptı. 3 birimlik uzama, 2 birimlik uzama var. Demek ki bu dinamometrelere uygulanan kuvvetler arkadaşlar sağa doğru ancak aynı değil. O zaman büyüklükleri seçeneğini ne yaptık? Çıkardık. Bakın bir tane 2 var zaten. Hemen doğrultu ve yön kavramları. Yön gördüğünüz gibi doğuya doğru ya da sağa doğru. Doğrultu dediğimizde ise her iki yönü de alacaktık. Bunların doğrultuları birbiriyle aynı. Ancak şu yönlü bir kuvvet etki ediyor olsaydı arkadaşlar, bir tanesine yukarı yönlü olsaydı o zaman doğrultular da aynı olmayacaktı. Burada gideceğimiz cevap C seçeneği olmalıdır sevgili öğrencilerim. Evet. Kaydırdık sorumuzu ve 7. sorumuzu birlikte değerlendiriyoruz. Aşağıda 4 farklı kasaya uygulanan kuvvetler belirtilmiş. Bileşke kuvvetin hangisinde daha büyük olduğu soruluyor. Gayet kolay bir soru. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Eğer aynı yönlüyse kuvvetleri topluyorduk. Zıt yönlüyse çıkarıyorduk. A seçeneğimizde bakın aynı yönlü iki tane kuvvetimiz var. 60 Newton değerinde her ikisi. 50 Newton zıt yönde olduğuna göre 60'tan 50'yi çıkarıyoruz. Burada etkeden net kuvvet 10 Newton ve sola doğru arkadaşlar. Burada bakıyorum yine bakın 50 ve 10 sağa doğru 60 Newton, 60 Newton'da ters yönde kuvvet etki ediyor. Yani burada 0 Newton'luk net bir kuvvetimiz var. C seçeneğine baktığınızda 100 Newton'la sola, 120 Newton'la sağa doğru aradaki farkı aldığınızda net kuvvetin 20 Newton olduğunu görüyorsunuz. Ve D seçeneğine geldiğimdeki cevabım oluyor. Bakın her ikisinin yönü de aynı. Büyüklükleri de oldukça fazla ve 95 ile 65'i topladığınızda 160 Newton'luk bir kuvvet ortaya çıkıyor. En büyüğünü aradığım için cevabım D oldu sevgili öğrenciler. 8. soruya geldiğimde yukarıda verilenlerden hangileri bir cisme etkeden kuvvetin sahip olduğu özelliklerdir demiş arkadaşlar. Yönünü belirtiriz biliyorsunuz. Doğrultusunu da belirtiriz ve kaç Newton'luk kuvvet uygulandığını büyüklüğüyle ifade ederiz. O zaman burada verilen tüm bilgiler bizim için kuvvetin sahip olduğu özelliklerdendir. Cevabımız D. Evet arkadaşlar, 9. ve 10. soruyu birlikte görelim. 9. soruya baktığımda yine dolaşım sisteminden kanla ilgili bir soru var. Miray deney tüpündeki kanı santrifüj makinesinde, santrifüj makinesi hızla çeviren bir makine arkadaşlar, döndürüyor ve kanı gördüğünüz gibi ikiye ayırıyor. Evet, hatırlayacaksınız bir numarada plazma dediğimiz yapı ki içerisinde neler vardı arkadaşlar? Bu kan serumu diye de adlandırılabilir.
Şeker var. Evet, besin var. Hormonlar var değil mi? Su var. 2 numarada ise burada kan hücrelerimiz var. Kan hücreleri arkadaşlar. O zaman hemen doğru bilgiyi arıyoruz. 2 numarayla gösterilen kısım kan plazması değil bakın. Kan hücreleri dedim. O zaman bu bilgi doğru değil. 2 ile gösterilen kısımda al yuvar hücreleri. Evet arkadaşlar, burada kan hücrelerimiz var. Al yuvar hücresi de bunlardan bir tanesi. Onun dışında ak yuvar ve kan pulcukları da var. Benim ulaşacağım cevap B. C ve D neden yanlış? 1 ile gösterilen kısım kan hücreleri değil. Neydi arkadaşlar? Plazma, hormonlar, besinler, su var demiştik. Ve 1 numaralı gösterilen kısımda ak yuvar demiş. Burada kan hücrelerimiz yok. Kan hücrelerimiz 2'de. O zaman cevabımız B oluyor. 10. soruya geldik arkadaşlar. Burada bize bir bilgi veriliyor. Hemen ne yapacağız? Soruyu görselleştireceğiz. Görselleştirelim beraber. Bir cisim koyduk. Diyor ki cisme güney yönde. Hadi etki ettirelim güney yönde arkadaşlar. Etki ettirdim. Ne kadar? 20 Newton'luk bir kuvvet. İkinci kuvvetim 12 Newton, bakın kuzeye doğru. Hemen onu da 12 Newton olarak yazdım. Yine kuzeye 18 Newton. Onu da yerleştirdim arkadaşlar. Bakın yukarı yönlü iki kuvvetim var ve toplam değerleri 30. Bir de ters yönde aşağı doğru 20 Newton var. Ters yönlü olduğu zaman biliyorsunuz 30 Newton'dan 20 Newton'u çıkaracağım. Net kuvvetim 10 Newton ve yönü büyük olan kuvvet yönündeki burada kuzey oluyor. Kuzeye doğru 10 Newton şeklinde cevabı bulmuş olacağız. Evet, sınavımızı yarıladık arkadaşlar. Sırada 11. sorumuz var. 11. soruda bir öğrenci verilenleri bir grup yapacakmış ve isimlendirecekmiş arkadaşlar. Devamında bu öğrenci bu gruba al yuvarlar ismini verecekmiş. Hangi hücreler? Kırmızı kan hücreleri. Bakıyoruz renksiz demiş arkadaşlar. O zaman bu bilgi al yuvarlar için geçerli değil. 1 olan seçenekleri ne yaptık? Çıkardık. Dikkat edin 2 ve 4 her ikisinde de var. O zaman solunum gazlarını taşımak ve en fazla bulunan hücreler olmasını ne yaptık? Kesinlikle işaretledik. Onlar doğru. Bakıyoruz arkadaşlar elimde kalan 5 numaralı seçeneğe. Hastalık durumunda sayısı artar. Hastalıklarla savaşmak ak yuvarların görevidir arkadaşlar. Al yuvarların değil. Bu bilgimiz doğru değil. Cevabımız B seçeneği olmalı. 3'e de bakalım. Kanın damarlardan çıktıktan sonra pıhtılaşması görevi de kan pulcuklarının görevidir ki bunu da ne yapmayacağız? Almayacağız arkadaşlar. 12. soruya geldiğimizde ne yapıyoruz? Yanda bir organ görüyoruz. Bu organımız sindirime yardımcı olan, yazalım ismini. Evet, doğru bildiniz. Karaciğer olacak arkadaşlar. Doğru bilgiyi arıyoruz. Ama hangi doğru bilgiyi? Sindirim sistemindeki göreviyle ilgili. Salgıladığı safrayla yağların kimyasal demiş arkadaşlar. Dikkat, kimyasal sindirim görevi karaciğere ait değil. Bu bilgiyi çıkardık. Fiziksel olarak daha küçük parçalara ayırma görevi vardır safranın.
Proteinlerin sindirilmesi sonucu oluşan amonyağı üreye çevirir. Bu bilgi normalde doğru arkadaşlar. Ancak sindirim sistemi içindeki bir görev değil. Kanda etki eden bir görev bu. Onun için bunu da çıkardık. Çünkü sindirim sistemindeki görevinden bahsediyor. Salgıladığı sıvı özel kanallarla ince bağırsağa iletilir. Evet arkadaşlar, bu bilgimiz doğru. Burada gördüğünüz safra kesesinden özel kanallarla ince bağırsağa gönderiyor ve orada etkili oluyor. D neden yanlış? Fiziksel sindirim var bakın arkadaşlar. Ancak gerçekleştiği organ burası değil. Burası sadece salgıları gönderir. Gerçekleştiği organ ince bağırsaktır. Bu bilgimiz de bu şekilde yanlış. Burada ulaşacağınız cevap C olmalı. 13. soruya geldiğimizde birinci üniteye uzanıyoruz yine arkadaşlar. Burada gezegenlerle ilgili bir takım bilgiler veriliyor. Gezegenler hakkında yanlış bilgi veren öğrencileri arıyorum. Güneş sisteminin en büyük gezegeni Jüpiter. Evet arkadaşlar, bu bilgimiz doğru. Aslı doğru. O zaman aslı görürsek ne yaptık? Şıklardan çıkardık. Venüs Güneş'e en yakın demiş. Halbuki bu cevap ne olacaktı? Merkür olmalıydı. Berk kesin olarak yanlış arkadaşlar. Bakın yalnız Miray'ı da eledim. Evet, Mars diğer gezegenlerin aksine doğudan batıya döner. Bu bilgi de kim için geçerli? Venüs için, Mars için değil arkadaşlar. Miray da yanlış bilgi veriyor. En büyük karasal gezegen, yani ilk 4 gezegen içerisinde en büyüğü dünyadır. Bu bilgimiz doğru. O zaman arkadaşlar ulaşacağınız cevap C şeklinde olmalıydı. 14. soruya geldiğimizde yine kan dolaşımına giden bir sorumuz var. Amacını soruyor. Küçük kan dolaşımının, küçük kan dolaşımı akciğerle kalp arasında gerçekleşir arkadaşlar. Kalpten çıkan kirli kan akciğer tarafından temizlenir ve tekrar kalbe geri döner. Mesafesi kısa olduğu için küçük kan dolaşımı denmiştir. Doğru cevabımız A seçeneğinde veriliyor. Kirli kanın tüm vücutta dolaşması büyük kan dolaşımı, temiz kanı tüm vücuda dağıtmak yine büyük kan dolaşımı. Oraya kadar gitmişken doku ve hücreler arasında geçişleri sağlamak da büyük kan dolaşımına aittir. Burada vermemiz gereken cevap A olmalıydı. 15. soruya geldik arkadaşlar. Burada hızlı çalışması, isteğimle çalışması ve çabuk yorulmasıyla ilgili bilgiler verilen kas çeşidi. Kimdi bu arkadaşlar? İskelet kasları değil mi? Çizgili kaslar. O zaman çizgili olmayan kası arıyoruz. O zaman iç organlarımıza ait bir kas bulmalıyız ki düz kas olsun. O da cevabımız böbrek kası olacaktı. Son derece kolay bir soru. 16'da aşağıdakilerin hangisi sindirime yardımcı organlar bir arada verilmiştir? Evet arkadaşlar, sesinizi duyabiliyorum. Karaciğerimizde safra salgısı, pankreasta öz suyunu salgılıyordu ve kendileri doğrudan sindirim organları olmasa da yardımcı olarak adlandırıyorduk ve cevabımız burada B seçeneği olmuş olacaktı.
Evet arkadaşlar, soruları kaydırarak geldik 17. sorumuza. 17. sorumuzda iskelet sistemi ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangisi ya da hangileri iskelet sistemine aittir? Bakıyorum arkadaşlar, vücuda destek sağlar. Evet, destek ve hareket dediğimiz için sisteme bu bilgimiz doğru. Dikkat ederseniz D seçeneğinde bu bilgi yok. Kemik, kas ve eklemlerden oluşur. Doğru arkadaşlar. Zaten 2'yi eleyemiyorsunuz bakın. Besinlerden enerji üretilmesi kimin bu görev? Sindirim sisteminin görevi. O zaman sindirim sistemini şıklardan çıkaracağım. Sindirim sistemini şıklardan çıkardığımızda 3 olmayacak diyoruz. 4'e de bakalım. Organları darbelere ve dış etkenlere karşı korur. Evet arkadaşlar, özellikle göğüs kafesi iç organlarımızı net bir şekilde koruyor biliyorsunuz. Cevabımız B. 18. soruya geldiğimizde yine bir kuvvet sorusu. Dikkat edelim arkadaşlar. Ne tarafa doğru? Batıya doğru bir kuvvet uygulanıyor. Yönümüz batı. O zaman doğu yönlerini ne yaptık? Otomatikman elemiş olduk. Ve şunun altını çiziyorum. Her biri 5 Newton. Kaç birim var arkadaşlar? 1, 2, 3. 3 çarpı 5 eşittir 15 Newton gibi bir sonuç bulmalıyım. O zaman A seçeneğinde eliyorum. Zaten doğrultu deyince yönün diğer kısmını yani doğuyu da almak zorundasınız. Doğru cevabımız B olarak bulmuş olacaktık. Evet sevgili arkadaşlar, bu sınav uygulamamızda 20 soru vardı ve her biri 5'er puandan toplam 100 puan alacaktık. Son iki sorumuza geldik. 19 ve 20. sorulardayız. Yukarıda verilen bilgiye göre vitamin, su ve minerallerin sindirime uğramama nedeni. Evet arkadaşlar, karbonhidratlar, yağlar ve proteinler büyük moleküllerdir. Bunlar parçalanmadan kana geçemiyorlar. Sindirim sistemimizden kana geçişi mümkün olmuyor. O zaman vitamin, su ve minerallerin sindirilmeden kana geçebilmesinin sebebi sindirilmesine gerek duyulmayacak kadar küçük olmalarıdır. Doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır arkadaşlar. 20. soruya geldiğimizde ise Ayşen boşaltım sistemi yapı ve organlarını gösteren modeli hazırlıyor bakın. Hemen kontrol ediyoruz. Doğru bilgiyi arıyoruz bu arada. Böbrek yerinde ve doğru gösterilmiş. Bakın üretra ve üreter ters gösterilmiş arkadaşlar. Burası üreter, burası üretra olmalıydı. Mesane, idrar kesesi diye bildiğimiz yapı doğru yerde göstermiş. O zaman doğru biliyor ifadesi yanlış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boşaltım sisteminde hata yapmış. Üreter kanın içerisindeki zararlı maddelerin süzülmesi, bu zaten böbreğin görevidir. Yine yanlış. Üreter ve üretra kelimelerini yerini değiştirirse model doğru tamamlamış olur. Bu bilgimiz doğru arkadaşlar. Üretrada idrarın depo edildiği yer değil, dışarı atılmasını sağlayan kısımdır. O zaman bu bilgi de yanlış oluyor ki doğru cevabınız C olmalı. Evet sevgili arkadaşlar, sizlerle 20 soru paylaştım. Umarım sorular sizlere sınavlarınızda yardımcı olacak.
Videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açık tutalım ve diğer arkadaşlarınızı da kanalımızdan söz ederek kanalımızın büyümesini ve daha çok arkadaşınızın da bu durumdan faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.